Bir de kefil mevzusu var. Günümüzde genelde mülk sahipleri daha çok memur kefiller istiyorlar. Peki burada yapılan yanlışlar neler?
Kira kontratının en önemli yerlerinden bir tanesi kefil konusu. Biraz uzunca bir konu.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar kısa anlatmaya çalışayım. Birincisi, kefiliniz kontratın altına kendi el yazısıyla ben bu kontrata şu kadar yıl süreyle veya şu kadar ay süreyle ve şu kadar bedel karşılığında kefil olmayı hür irademle kabul ediyorum yazmaz ise yanlış biliyor olabilirim. Bu usulen bozulabilir mahkemede. Kefaletin geçerli yoktur. Bir yıllık yaptığınız kontratı normal adi kefalet aldı. Kefil de altına da imza aldı. Bir yıl ya kontrat. İkinci yılın sonundan sonra sana kiracı para ödemedi. Kefile gittin. Kefilin hiçbir sorumluluğu yok. Birinci yıldan sonra. Kontrat bittiği zaman kefillik sona erer.
Bitti.
Eğer oraya kendi el yazısıyla hem rakamın hem de tarihin açık olarak yazılması lazım. Aksi takdirde kefalette sıkıntı yaşanabilir. İkincisi şu var. Eğer kefil evliyse eş rızası alınmadıysa gene kefalette sıkıntı yaşanır.